Ya kasa bir kere o darbeyi vurduktan sonra dört set, beş set, altı set yapmanı gerektirecek bir durum yok. Abi şu damarlara açıklığa bakar mısın? Ya kim der bu adama gece hayatında çalışıyor. Dün gece uyumadı. Belki temcit pilavı gibi her zaman aynı şeyi söylüyoruz ama gerçekten bunu yapıyorsunuz. Şuna girdin mi olmuyor. Bakar mısın?
Vasküler ver. Bak bak şuraya bak.
Bak bu, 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 bu olay farklı bir olay bak.
Aynen öyle.
Herkese İstanbul'un son gününden selamlar arkadaşlar. İstanbul'a gelmiştik. Ertan abiyle, Murat Can'la ve Batuhan Kuru ile beraber videoları çektik. Ve son güne yarışmacılarımla beraber bir form check yapalım. Çünkü yarışlarına on hafta kaldı. Gitmeden kesinlikle bir görüşelim, form durumuna bakalım diye sözleşmiştik zaten çocuklarla. Şimdi geldik çocukların form durumlarına bakmak için Güneşli'deki McFit'e geçiyoruz. Hem güzel bir göğüs antrenmanı, omuz antrenmanı atacağız. Hem de bir formlarını kontrol edip bakalım bu on haftalık süreçte nasıl beslenmede yol alacağız, neleri değiştireceğiz, neleri değiştirmeyeceğiz, antrenmanda nelere odaklanmamız lazım. Onlarla alakalı güzel, keyifli bir video olacak. Tamam mıyız? Güneşli McFit'e geldik. Daha önce de burada çocuklarla beraber video almıştık zaten. Formlarına bakmıştık. Burada bize yardımcı olan buranın müdürüne de çok teşekkür ederim. Normalde biliyorsunuz İstanbul'da özellikle video çekerken spor salonlarında ciddi problem olabiliyor. Ama biz burada oldukça rahat ve keyifli bir süreç geçiriyoruz. Şahin zaten burada çalışıyor. Ben bugün antrenman yapmayacağım çünkü ciddi bir yorgunluk var üstümde. Şimdi geçelim içeriye, hem formlarına bakalım hem de bir antrenman yaptıralım. Hadi. Şimdi çocuklarla beraber göğüs omuz ağırlıklı bir antrenman planı yapacağız. Onun için ilk önce pec deck makinesini ayarlayarak bir esneme, stretching olayı yapacağız orada. Yapmış olduğumuz işlemden sonra pres işlemlerine geçeceğiz. Kası önceden izole bir hareketle açıyoruz ve ondan sonra pres işlemlerine geçiyoruz. Özellikle açıyı ayarlarken omuzumuzun ne çok geride olmasını istiyoruz ne de çok önde. Tam göğsün çalışacağı bir açıda olacak. Burada önemli olan şey hissiyat. Doğukan'la başlayalım bakalım. Evet. Yavaş. Göğüs kafesi pik. Birinci set bir ısınma seti gibi düşünün. Ondan sonraki iki tekrar maksimumumuzu vereceğiz. Sonra prese geçeceğiz. Güzel. on beş tekrar gel, yirmi tekrar gel. Doğukan'la geçen yarışta yine bir hazırlık yapmıştık. Fakat son haftalarda yaşadığı bazı problemlerden dolayı yarış protokolünü durdurmuştuk. Ama bu yarış abi kafa olarak daha iyiyim, hazırım dedi ve dedim ki o zaman hemen planımızı yapalım. beş altı hafta önce bir hızlandık. Şimdi yarış takvimi açıklandı. Hafta olarak on ikisiyle Ağustos'un on ikisiyle on beşi diye söylüyorlar. Yani bir on haftalık zamanımız var. Onunla da bu on haftalık süreçte en iyi şekilde ilerleyeceğiz. Batıkan da onun ikizi.
İkisini de hazırlıyoruz yarışa. Sadece Batıkan'ın bir çalışma şartlarında bir problem var. O da gece çalışıyor Batıkan. Gece shiftinde çalıştığı için gündüz uykusunu alması çok önemli. Beslenmeyi eksiksiz yapması onun için çok önemli. Bir de bütün gece ayakta olduğu için o enerji dengesini sağlamakta gündüz bazen problem yaşayabiliyoruz. Ama bayramdan sonra işe ara verecek, tamamen kendini yarış hazırlığına verdiğinde daha iyi sonuç göreceğimize adım gibi eminim. Tekrar sayısı on. Evet, göğüs pik, esnek. Tam eklem açıda. Evet. Çok güzel. Burada da Şahin kardeşim var. Evet Şahin. Emekli fitnessçi olarak <laughs> veteran kardeşim.
Emekli aynen. Veteran. <laughs> Aynen.
O da artık lifestyling'e geçiriyoruz. Kariyer hedefini bizim şeyimizi belirledi arkadaşlar. Yapmış olduğumuz işte lifestyling nasıl yapıyorsam abi dedi ben de o tempodan devam edeyim.
Aynen.
Yarışma hazırlıklarına biraz ara verelim. Geçen yarış yapmıştık. Bu yarışta Türkiye Şampiyonası değil ama bir N P C yapmayı hedefliyorduk ama
Hedef. Bir takım sağlık problemlerinden dolayı biraz ara vermek zorunda kaldık.
aynen
Süreci biraz daha uzattık diyelim. Tamamen bitmedi de.
bir dinlenelim.
Aynen. Ondan sonrasında güzel planlarımız var ya.
Da var inşallah.
Daha iyi bir şekilde geri döneceğiz aynen.
İnşallah. Sen sağlık saat yerinde olsun, gerisi kolay.
Sırttaki sıkıntıları çözdük.
Sırttaki sıkıntıları aynen.
<laughs>
Sırtı açamıyor adam ya.
Aynen.
Öyle bir problem vardı.
Şimdi açacağım ama idman bitsin.
İyi hadi bir göster bakalım formu bize. Bana rapor gönderirken mesela ben ne diyorum her zaman? Net ışık altında olun ve sizi görebileceğim en iyi açıda fotoğrafı gönderin. Siz bazen bana göndermiş olduğunuz fotoğraflarda klasikçi gibi poz verebiliyorsunuz. Onu yapmayın. Atletik fizik pozu neyse onu verin. Hani tam o dönün duruşunuzu falan filan. Dört dörtlük oturun ki sizi net bir şekilde düzelteyim. Yattın, al açını iyi ayarla. Kaldırdın. Evetsin be. Hadi bakalım. Bir. İki. Dirseklerini bu kadar aşağıya bence indirmene gerek yok ya. Evet. Evet. Bak görüyor musun? Ön omuzuna yük bindirmeden. Çok güzel. Hadi. Sen de sen de yap yap yani, uğraştırma bizi. Evet iyi. Evet. Sence Batıkan'ı bu süreçte zorlayacak en önemli şey ne olur?
Hocam gece hayatı bir, ikincisi diyet, üçüncüsü poz.
Evet yavaş, kontrollü. Sen de. Devam. Evet işte bu. Oo, sertlik geldi. Sertlik geldi. Güzel. Evet dikkat et, elini çevirme. Çok oynama, çok düşme, doksanda kal. Gel bak geldim buradan. Buradan çık. Evet. Geldin. Düş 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 düş. Çık. Evet işte bu.
Çok güzel.
Son.
Bir tane daha. Evet. Net sende. Çok güzel. İşte bu. Ya kasa bir kere o darbeyi vurduktan sonra dört set, beş set, altı set yapmanı gerektirecek bir durum yok. Eğer sen gerçekten kası zorluyorsan, son tekrara kadar o tükenişi o kasa veriyorsan benim için tamamdır abi. Sen şu an yapmış olduğun işlemde hissiyat odaklı çalışıyorsun. Benim için en önemli şey o. Burada şimdi izole bir hareket yapmıştık. Pec deck fly. Hemen akabinde bir dumbbell yaptık. kırk beş derecelik bir sehpa açısında. Şimdi chest press'e geldik. Chest press'te de on tekrar, sekiz on tekrar kaldırabildiğimiz maksimum ağırlıkları belirleyerek yolumuza devam ediyoruz. Kontrollü. Güzel. Yavaş, kontrollü. Evet, kontrolü makineye bırakma. Senin kendinde olsun kontrol. Bravo. Güzel. Batıkan'ın da şeyi göğüs fazla, çok enteresan ya. Çok enteresan yani. Batıkan dün akşam bir gece mesaisinde olmuş. Gelmiş, yorgun. İnanın birkaç saat uykuyla buraya geldi. Gelmesine rağmen Doğukan'ın kaldırmış olduğu ağırlıkları net bir şekilde kaldırabiliyor yani. Çık, iki tane daha sert çık. Evet. Bir tane daha çık. Evet. Bugünkü antrenmanımız göğüs ağırlıklı omuz. Yani antrenmanın başına göğüs egzersizlerini aldık. İkinci aşamada omuz yapacağız. Göğüsün son hareketi. Bundan sonra omuza geçeceğiz. Burada hareketi yaparken özellikle Doğukan'ın da yapış açısına bakıyorum. Tepe noktada bir saniye kalmaya çalış. Çok devreye girmesin omuzun, çok öne kaldırma. Şu açıda kal. Göğüs açısında kal yani. Evet, daha iyi. Gel ve patlat. Evet. Çok güzel. Biz haftanın iki günü göğüs ve omuz çalışıyoruz. Bir gün göğüs ağırlıklı omuz, bir gün de omuz ağırlıklı göğüs antrenmanımızı yapıyoruz. Ayak konumunda biraz böyle aç istersen. Aldığın yanlardan vurup geç. Bir. Evet, kafan, kafa böyle kalsın. Şeyde burada kaldır. Evet. Bizim amacımız göğüsü tüm açılardan çalıştırmak. Yani üst göğüs, fly, chest press ve alttan her yerden maksimum verimi alabilmek için her açıyı deniyoruz arkadaşlar. Omuza geçerken bir tişörtlerde çıksın, bir atletli hallerini bir görelim bakalım. Ne olmuş? Kan göndermiş miyiz, göndermemiş miyiz oraya? Birileri soyundu. Erkek soyundu. Dur bir dakika. Evet. Abi. Adam soyununca olayın rengi değişmedi mi Gökhan sence? <laughs> Bu neymiş kardeşim böyle ya? Abi şu damarlara açıklığa bakar mısın? Ya kim der bu adama gece hayatında çalışıyor. Dün gece uyumadı. Yorgun, bitkin. Ya yeter ki isteyin ya. Yeter ki isteyin. Yor kendini, yor. Çok iyi be.
Sık.
Abi şuna. Gerçekten göğüs e, çok enteresan, güzel. Önemli olan sahnedeki o estetikliğin ve proporsiyonun. Böyle iyisindir. Ama bize sahne formu lazım. Buraların falan komple açılması lazım. Şuraların komple gelmesi lazım. Adam geldi, abi ben yarışmayacağım marışmayacağım dedi. Gitti orada biz çocuklarla çalışırken tek başına çalıştı. Pump yaptı kendini, geldi. Şimdi bize poz ver. Allah Allah. Sen ne yaptın ya? Ceper kübü.
Abi ben artık böyle ne era diyorlar ona?
Golden araya.
Golden era.
Ha, kendini bir yere de sınıflandırdın yani.
Bak Doğukan kafayı yersin.
Allah Allah, dur yapma, neler yapıyorsun ya? <laughs> Kafaları yedi. Kafaları yedi, bacaklar dolmuş yalnız.
Bisikletten ha, bacak çalışmıyorum bu arada.
Evet, spin bike quadları çok inanılmaz güçlendiriyor arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Yana döndüğünde bu ayağına bak. Gözünü seveyim. Evet, bunu tam arkaya at. Tam arkaya at. Dön. Elini şimdi belini arkaya doğru koy. Evet bak. Ha, bu obliğin var ya, basma.
Aynen.
Bak sen yukarıda kaldığın zaman şunu yaptın mı proporsiyonun bozuluyor. Şöyle döndün şöyle.
Basmayayım yani, düz durayım.
Aynen.
Bak.
Şu şekilde hocam gösteriyorum.
Onun nefesinle kontrol edeceksin. Bak tuttun, aldın, döndün. Bam. Boşalt mideni. Evet, bitti bu kadar ya. <laughs> Give me five ten. Nokta atış. Şuna girdin mi olmuyor. Belki temcit pilavı gibi her zaman aynı şeyi söylüyoruz ama gerçekten bunu yapıyorsunuz. Yani dönüyorsunuz şurada şöyle dik duran bir adam, bu kadar size'ı omuzu dolu duran bir adam bir anda şöyle yapıyor. Şunu bir yapıyor. Aynadan bak şimdi. Bak şu, şu duruş mu daha iyi kardeşim? Yoksa şu duruş mu? Ya tabii canım, gel sen bir de yanında iri, daha iri çocuklar, o daha açık çocuklar olacak. Nefes kontrolünü iyi yapan olacak. İşimizi şansa bırakmayalım. Evet. Şuradan, şurada girsene şuna. Şöyle bir girelim. Evet. Şuna bir gir. Evet. Boşalt mideni. Evet. Doğukan'dan deri olarak bir tık daha ince bir deri yapısına sahipsin. Obliğin daha açık. Zaten kollarındaki damarlanmadan da belli. Çatın da iyi, geniş. Önümüzde on hafta var. Senden tek bir ricam var Batıkan. Acil bir şekilde iş durumunu ayarla ve yüzde yüzünü sadece yarışa ver. Bir de arkaya bir dön bakayım. Çek. Aç. Hah. Kal. Bak latların güzel, arka omuz güzel, eksik olan yerleri söylüyorum. Üstünde duracağımız yerler. Lower back ve lower back'in lat bağlantısı, bu derinliği ve sırt içi birinci hedefimiz. Yani bize thickness'lık lazım. O yüzden sırt antrenmanlarını bizim haftada iki gün yaptığımızda bir gün yukarıdan çekişler, bir gün aşağıdan çekişler, row'lar, özellikle row'larla çektin, sıktın, kaldın, o statik beklemeyi yaptın, yavaşça bıraktın, çektin, sıktın. Sadece senden bir ricam var, o iş durumunu ayarla ve omuz başlarında inanılmaz diri duruyor şu an. Bakar mısın?
Postmasküler ver. Bak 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 şuraya bakar mısın?
Bak bu, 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 bu olay farklı bir olay bak.
Aynen öyle.
Gel ve poza gir bakayım şöyle bir.
Dur. Evet. Çok kapatma kendini. Çok kapatma. Aç bakayım şurayı. Nefesini boşalt. Evet. Hah bak şu obliğinin kontrolünü nefesinle yap. Bunu salma. Sen var ya on haftada çok iyi gelirsin ha. Ben sana bu kadar söylüyorum. Abartmıyorum. Senden tek bir ricam var. O iş. Formları kontrol ettik. Yeni planları oluşturmak için artık on haftalık bir sürecimiz var. Çok keyifli, çok güzel bir antrenman da attık arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.